Arkadaşlar bugün Super Bear Adventure oynayacağız Yusuf'la.
Evet, ben de.
Şimdi gidiyorum. Şimdi şöyle.
Parti kurayım Efe.
Arkadaşlar.
Ee, şey yeni güncellemeden bahsetsene.
Arkadaşlar e, yeni güncelleme geldi. E, arkadaşlar arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Bu partiye girip e, kodu
Kodu söylüyorum: yüz dokuz sıfır üç yüz dokuz
yüz dokuz yüz
on on doksan.
on dokuz. Arkadaşlar ben birazcık karıştırıyorum sayıları da, o yüzden. Şimdi gel Yusuf.
Evet.
Hoş geldin Yusuf.
Lan sen hoş geldin nasıl? Ben kurdum odayı.
<laughs>
Allah bana hoş geldin diyor bir de. Bugün ne yapacağız? Saklambaç mı oynayacağız, kasacağız mı?
Saklambaç.
Ha tamam o zaman. Şimdi ilk önce Kar Vadisi'ne gitmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar Kar Vadisi'nde de olur. Burada yapalım Yusuf. Burada.
Hayır, o burada sarmaz. Kar Vadisi'nde çok güzel oluyor.
Ha, o zaman tamam, Kar Vadisi'ne gidelim o zaman.
Gel. Hadi bakalım. Aa geldik. Ve biraz konuş.
İlk önce kim e, ilk önce kim sayacak?
Ee, sen.
Sen mi ben mi? Tamam. Arkadaşlar bakın böyle de buraya basıp böyle. E, burada da hemen bir tane sandığın yerini göstereyim size burada. Göstereyim.
Arkadaşlar bu videoda e, birazdan saklambaçtan sonra kasacağız. Ayı falan kurtaracağız. O zaman sandıkların yerini göstereceğiz sizlere.
Bakın burada bir tane burada bir tane sandık var arkadaşlar. Bakın burada. Bu.
Neredesin lan? Ben almadım ya o sandığı.
Ha, gel Yusuf, buradayım.
Neredesin?
Buradayım. Bu arkandayım.
Ha tamam.
Gel, ben sana aldım buradaki sandığı Yusuf. Bak burada.
Aa açılmış zaten. Tamam hadi gel gidelim.
Şimdi ben sayacağım arkadaşlar. Buradan böyle sandıklardan emoji çıkıyor. Bakın bende bu emoji var, bakın.
O herkeste vardır oğlum.
Böyle.
Bak kale falan yapabiliyoruz ha.
Arkadaşlar şimdi sayacağım. Nerede o sayma şeyi? Heh.
Şimdi.
Say dur Yusuf, bekle, saymadım. Saydım arkadaşlar.
Saklanınca ben Efe'ye söyleyeceğim.
Evet.
Yani ben de say işte aynı şey gözlerimi yumuyorum yanlış.
Bir dakika.
Yusuf baş, başka bir yere git, ekranına bakmıyorsun.
Tamam.
Dur sayayım şöyle. Arkadaşlar Yusuf Arkadaşlar şimdi Yusuf saklanıyor.
Kasarken yanına gelirim.
Acaba bakalım neye dönüşecek? Saklandın mı?
Dur.
Saklanmamıştı.
Saklanacağım bekle. Abi hayran saklanamıyorum.
Sak dönüş işte bir şey. Evet arkadaşlar. Şimdi Yusuf nerede acaba?
Ben hala dönüşemedim.
Yusuf nerede acaba?
Abi hayır ya. Şu kötü penguen bozdu şey. Abi tek o olduğunu
Yusuf saklanmadı mı hala ya?
dur saklanıyorum.
Arkadaşlar Yusuf daha saklanmamış.
Ha, saklandım. Dur saklandım.
Ya saklanmış. Geldim. Yakında mısın?
Bilmem. Biraz yakınındayım ama.
Biraz.
Hı hı.
Biraz yakın. Allah canım gitti ya. Ağzım. Birazcık canım gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar Efe'nin beni bulması için haritada nelerim var onları bilmesi lazım. Haritada nelerin olduğunu bilmen lazım Efe. Beni bulman için.
Dur şuradan bir tane can alayım.
Hı.
Evet arkadaşlar can aldım buradan.
Bakalım bulabilecek misin?
Beni görebilecek bir yerdesin.
Ben seni şu an göremiyorum bu arada.
Ha, göremiyorsun.
Hı hı.
Sandığa mı dönüştün yoksa?
Sandığa dönüşsem bulur. Efe yanımdan geç. Çok yakınımdasın. Aşırı yakınımdasın hem de. E, arkadaşlar bakalım Efe beni bulacak mı? Bulabilecek mi?
Dibinden mi geçtin?
Aa, abi. Efe orada değilim. Ee, yani yakınında mıyım bilmiyorum. Efe, Efe yakınım. Çok yakınım. Efe, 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 Efe.
Neredesin oğlum?
Oğlum. Hiç bakmadığım bir yer var. Hiç de girmediğim bir yer. Hem de şu an yanındasın hiç girmediğin yerin. Arkanda kaldı. Hiç girmediğin yer şurası.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Oydum bu arada. Ama oyundan attı. Kapandı tablet.
Ben de sandım mor bala dönüştü. Arkadaşlar Yusuf'u oyundan atmış. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu kapatıyorum şimdi. Görüşürüz arkadaşlar.